Türkiye'nin farklı bölgelerinden K9 köpekleri İstanbul Çekmeköy'de sahne aldı. Birbirinden güzel Alman kurtları en iyisi olabilmek için yarıştı.
Evet, devam edelim. Karakter testi için lütfen.
Köpekler nasıl avlıyor?
İstanbul Çekmeköy'de K9 olarak bilinen Alman kurt köpekleri maharetlerini ve güzelliklerini sergiledi. Yarışmada köpeklerin itaat, savunma ve saldırı gibi özellikleri test edildi.
Çok net, daha uzun olmalı. Yavaş yavaş. Evet.
Ömerli Stadyumunda yapılan şampiyonaya Türkiye'nin her yerinden katılım vardı.
Benim elimde bir kıt kıt vardı be.
Nereden geldiniz?
Balıkesir'den. %90 birinci olur.
Bodrum'dan geldik bu yarışma için. Köpeklerimizi yarıştırdık. Mutluyuz, keyifliyiz.
Köpeklerimiz var. Onları yarıştırıyoruz. SC'leri olduğu için. Onlara biraz daha değer katmak, hem bu etkinlik, sosyal etkinliklere katılmak hoş yani.
Etkinlik en çok çocukların ilgisini çekti.
İlk kez mi seviyorsun?
Evet.
Gel biraz daha sev, korkma gel. Ben kendim korkuyorum, gel.
Arka ayaklarda maalesef.
Gel bir daha sev. Belki ben de severim, gel.
Çok hoşuma gitti, ilk defa sevdim.
Bu sınıf kazanması için Eksikti.
Daha önce korkuyor muydun?
Çok korkuyordum, hiç elleyemiyordum.
Korkacak bir şey yok. Ben de çok korkuyordum ilk önceden. Sonra böyle alıştım, sevmeye başlıyorum.
Köpekler nasıl avlıyor?
Hav, hav yapıyor.
Fiziksel durum, itaat, savunma ve saldırı gibi özelliklerin test edildiği yarışmanın sponsor gelirleri Çekmeköy Belediyesi'nin Ömerli'deki hayvan bakım evine bağışlandı.
Evlilik hazırlığı yapanlar ekran başına.